Merhaba, bugün fırında biber dolması yapacağım. Şimdi başlıyorum tarifime. Önce biberlerimi şöyle temizliyorum kapaklarını açarak. Şimdi hepsini bu şekilde yapacağım. Evet, biberlerimi, dolmalık biberlerimi şöyle iç kapaklarını tek tek çıkarıp içlerini temizledim. Güzel bir şekilde yıkadım zaten. Bunlar beklesin. Şimdi içerisine bir tane soğan, iki diş sarımsak, iç harcı için doğramaya başlıyorum. Evet, ocağımın altını yaktım. İç harcı için içerisine zeytinyağı koyuyorum. Ve biraz önceki soğanımı ve sarımsaklarımı doğradım. Şimdi bunları ilave ediyorum ve kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım kavruldu. Şimdi içerisine birazcık biber salçası. Şöyle biraz domates salçası. Bu benim köyden gelen bir salçamdı. Bir de hazır domates salçasından şöyle koydum. Ve karıştırıyorum. Evet, salça kavruldu. Şimdi içerisine şöyle yıkamış olduğum iki su bardağı pirinç ve yarım su bardağı bulgur var. Yıkadım, güzel bir şekilde süzdüm. Şimdi bunu ilave ediyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Evet, şimdi içerisine baharatlarımı ilave ediyorum. Önce tuz. Şöyle çay kaşığıyla üç çay kaşığı tuz. bir çay kaşığı karabiber. Şöyle yarım çay kaşığı pul biber. bir çay kaşığı kimyon. Ve yine bir çay kaşığı kekik ilave ettim. Karıştırıyorum. Evet, ben dolma işlerime bir de sumak ekliyorum böyle ekstra olarak. Şöyle iki çay kaşığı sumaktan da ilave ediyorum. Evet, iyice karıştırdıktan sonra şimdi sıcak suyumdan ilave ediyorum biraz. Şöyle göstereyim, çok fazla değil. Ben yarım pişiriyorum dolmanın içini bu şekilde. Yarısı da zaten fırında pişecek. Şöyle suyunu göstereyim size. Evet. Üstüne hiç geçmiyor bile. Bu şekilde çok az su koydum. Bu suyun birazcık demlenmesini bekleyeceğim. Evet, bu şekilde suyunu çekmeye yakın. Şöyle şu şekilde altını kapatıyorum. Ve içerisine biraz maydanoz doğradım. Yarım demet kadar. Onu ilave ediyorum. Şimdi karıştırıyorum. Artık altı kapalı. İç harcım hazır. Birazcık şöyle nefes alsın. Ondan sonra içlerini tek tek doldurmaya başlayacağım. Evet, şimdi dolmalarımın iç harcını doldurmaya başlıyorum.
Yarım pişirdiğim için şimdi doldurduğum şekli göstereceğim. Eğer hiç pişirmemiş olsaydım yarım koyulabilirdi. Ama ben yarım pişirdiğim için şöyle e, tamamen doldurmuyorum ama şöyle bir parmak kadar boş alan bırakıyorum. Şöyle bir parmak kadar boş alan var şurada. Bu şekilde tek tek hepsini dolduracağım. Evet, biberlerimi doldurdum tek tek. Ee, içim artmıştı. İlk bir tane de kabak çıkardım. İkiye böldüm. İçine oydum ve o kabakları koydum onlara da. Şimdi kapak olarak şöyle çeri domateslerim var. Onları şöyle ikiye keserek üstlerine koyuyorum. Ee, biber dolmasını fırına göndermeden önce içerisine bir salçalı bir sos yapacağım. Ee, bir kaşık domates salçası ve çok az şöyle üzerine tuz ekledim. Ee, ılık suyum var. Şimdi bunu güzel bir şekilde açacağım ve içerisine koyacağım. Evet, şimdi sosumu gezdiriyorum üzerine. Evet, şöyle her yerine gezdiriyorum. Evet. Şöyle. Şimdi ısınmış fırınımda yüz seksen derecede pişirmeye götürüyorum. Evet, dolmalarım pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun.